Selamlar arkadaşlar. Bugün Cuma ve yarın TYT'ye giriyoruz, şaka gibi. Böyle çok enerjik bir açılış yaptığıma bakmayın. İçim kan ağlıyor. <laughs> Şu an enerjik olmamın sebebi de okula gittim. Karneyi aldım işte, arkadaşımla bir yarım saat falan oturduk. O yüzden yani <laughs> birazcık beni rahatlattı ama şu an çok garip hissediyorum. Hani stres deseniz değil, heyecan deseniz değil. <laughs> Sevinç deseniz o belki ucundan. Ve çok garip hissediyorum ve yarın giriyoruz TYT'ye ve bitiyor. Pazar günü zaten tamamen bitiyor. Bütün yaz boşuz gibi bir şey. Tabii sonuçlar açıklanana kadar. Ama ben eminim. Güzel sonuçlar alacağız. En azından emeğimizin karşılığını ne verdiysek onu bence alacağız. Böyle bir motivasyon konuşmasıyla giriş yapmak istedim. Herhalde ilk defa böyle video açılışı yapıyorum ama çok uzun oldu. Şu an 1 dakika oldu. Ben hemen gideceğim. Üstümü değiştireceğim. Yatağımı toplayayım. Bir şey içecek bir şeyler alayım. Ondan sonra şey yapalım. Ders programım hakkında konuşalım. Son ders çalışma günlüğüm artık konuşalım. Dersleri de bitsin. Sonra da ders çalışalım. Sonra da yarın TYT'de hepimiz çok güzel bir sınav geçirip gelelim diye umuyorum. Siz bunu TYT'den çıktıktan sonra izleyeceksiniz. O yüzden isterseniz yorumlara yazabilirsiniz TYT nasıl geçti. İsterseniz yazmayabilirsiniz. <laughs> Çünkü ben bu konu hakkında hiçbir yorum yapmayacağım. <laughs> Ben sadece sonuçları açıklanınca video çekeceğim. Onun dışında benden TYT, AYT duymayacaksınız diye umut ediyorum. Yani öyle planlıyorum. Neyse o zaman ben hemen gideyim. Saat çok geç olmadan. Sonra da derse geçelim. Öptüm. Bye bye. Şimdi arkadaşlar bundan 2 tane TYT sosyal denemesi çözecektim. Ama normallerini çözmektense içinde 3 tane çıkmış vardı ya, ben bir tanesini çözmüştüm 2019'u. Şimdi 2020 ile 2021'i çözeceğim. Daha iyi olur diye düşündüm. Yani normalleri çözmektense bunları aradan çıkartayım hem. Bu şekilde şimdi bunu çözeceğim. <laughs> Yataktan çekiyorum, kusura bakmayın ama şu an bildiğiniz yatarak çözüyorum. Yani Türkçeyi de öyle çözdüm.
Size az önce gösterdiğim videoyu izlemekten vazgeçtim. Çünkü yaklaşık 2 saatti ve çoğu bildiğim konular olduğu için TYT coğrafyada vakit kaybı gibi geldi. Ben de o yüzden bu harita çalışmasını izledim. Şimdi de edebiyat denememi aldım ve 2 tane edebiyat branş denemesi çözeceğim tekrardan. Bu sınava kadar bitecek gibi. Şimdi edebiyat denemeleri bitti. Kadir Hoca'nın tekrar videolarını izleyeceğim ama önce buradan şey var ya bu işte sempozyumdur, açık oturumdur, forumdur. Bunları bir tekrar etmek istiyorum çünkü az önce soru kaçırdım. O yüzden tekrar bunlara bir bakacağım. Hatta şunlara falan da bakabilirim. Daha sonra da TYT coğrafyadan iç dış kuvvetler, kayaçlar tekrar yapacağım birazcık. Aslında hatırlıyorum ama birkaç tane unuttuğum bir şey var. Onlara bakacağım. Videolara daha sonra geçeceğim. Evet, şimdi tekrarlarımı yaptım ve bu videoyu izliyorum. Bu gerçekten çok faydalı oluyor arkadaşlar. Bu arada ben de ilkini dün izledim ve bayağı böyle bir şeyler öğreniyorsunuz. Çünkü sadece soruyu çözmekle kalmıyor. Artı diğer şıkları da açıklıyor hoca, işte ek bilgiler veriyor falan. Bayağı böyle bir şeyler öğrendiğiniz bir video oluyor. Şimdi bunu izleyeceğim. Bu arada aynı şekilde Kadir Hoca'nın tekrar kampı da öyle. Soruyu çözerken size aynı anda birçok bilgi veriyor. İşte şıkları açıklıyor. Diğer sanatçılardan önemli eserlerini veriyor falan filan. Yani sadece o sorunun çözümünü görmüyorsunuz. Bir sürü bilgi elde ediyorsunuz. Şimdi bunu da izleyeceğim. Yani bu video büyük ihtimalle <laughs> 22 tayfaya hitap etmiyor olacak. Çünkü yine dediğim gibi TYT'den sonra yayınlayacağım ben bu videoyu.